Bir gün aynı hikayeyle Yunanistan satılıyor diyoruz. Bir gün aynı hikaye ama son gelen açıklama iyimser diye Yunanistan alındı diyoruz. Şu bir gerçek ki piyasada uzun vadeli alıcı yok. Hani öyle çok uzun vadeli geleyim işte burası piyasa düştü buradan alım yapayım diyen fazla bir yatırımcı olduğunu görmüyoruz. Ama günlük olarak işlemler takip ediliyor. Yunanistan kaygısı da yani Yunanistan bu işi yapılandırmaya gitmeden hallolmadığı sürece her gün konuşacağız gibi gözüküyor.
Dün zaten ben biraz haksızlık ettim sana, Yunanistan meselesini çok konuşuyoruz falan diye. Haksızlık etmem gerçekten yani işin arkasında başka işte sıçraması, diğerlerinin etkilemesi endişesi, piyasalar böyle çalışıyor zaten. Ama gerçekten Yunanistan GDP'si çok küçük bir ülke. Üstelik ki öyle müthiş bir ihracat, petrol falan da yok. Zeytin ihraç ediyorlar. Bu ara Yunanistan milattan önce 326'dan bu yana hiç savaş kazanmamış.
Öyle mi?
Aristo'dan beri köle çalıştırıp yatan, tembel, yani böyle bir ülke nasıl oluyor da bütün dünya ekonomisini allak bullak ediyor meselesini highlight etmeye, belirtmek istedim ama gerçekten de bir anahtar gibi, yani anahtarın ufacık bir parçası uymazsa sistem çalışmaz.
Bu kadar yakından etkileyebiliyor.
O bakımdan endişeler devam ediyor.
Nasıl etkilediği konusunda istersen ben de şöyle bir son almış olduğumuz bilgiyi paylaşalım. Yunanistan hükümetinin, daha doğrusu Yunanistan'daki şirketlerin, özellikle bankaların ve Yunanistan devletinin çıkartmış olduğu tahviller Yunan halkının elinde olduğu gibi büyük oranda yabancıların elinde. Sadece Fransızların elinde 56 milyar euroluk, pardon 56 milyar dolarlık Yunan devlet tahvili ya da şirket tahvili var.
Evet.
Geçiyoruz hemen yanı başındaki Almanya'ya. Onun da elinde toplam 36 milyar dolar var. Yani her iki ülkenin toplamında yaklaşık 85-90 var. 350 milyarın zaten 90'ı bu iki ülkede.
Ülke.
Yani domino etkisinin çalışması bu şekilde oluyor.
Evet. Zaten Fransa ile Almanya'nın tavırları da bu ne kadar kredi verdiklerine bağlı olarak farklılaşıyor zaten. Ama Yunanistan'ın gerçekten bu kredi default swap'ları %30'ları falan vurdu bir ara.
Doğru.
Yani bu şu demektir. Kimse yani aslında iyi tarafından da bakmak lazım. Sana %30 getiri veren bir kağıt var orada. Git al yani. Ama muhtemelen de bir şey olmayacaktır.
2 yıllık tahvilleri diyorsun.
İyi bir yatırım olarak düşünülebilir CDS'ler. %30 yani çok iyi bir getiri hiçbir şey yapmadan. Şimdi bu süreç tabii kendi içinde böyle az önce dedin her gün işte Yunanistan bir gün öyle bir gün böyle konuşuyor olacağız diye ama asıl bir de dış periferide daha büyük çemberde dolar meselesi var. Dolardan biz doların uzun vadede çok zayıflayacağını ama bu süreçte bir düzeltme hareketi içinde olduğunu ve bu gittiği sürece de bunu konuşacağız. Belki uzunca bir süreç devam edebilir. Dolayısıyla bu doların tavrı da Euro'yu, Avrupa Birliği'ni ve emtiaları genelinde önemli olarak etkiliyor.
Burada tabii doların biraz kuvvetlenmesi Avrupa'daki bu kargaşadan, ayrıca dolar konusunda piyasalar açısından bakıldığında da açık kapama işlemleri biraz yoğunlaştı gibi. Bir de tabii en önemli mesele yarın FED konuşacak. Arkasına bu kolay para politikasının sona erip ermeyeceği meselesi, dolar için ne olacak konusu gibi meselelerle dolar biraz kuvvetlenip diğerlerini de aşağıya çekiyor. Ancak uzun vadede dediğim gibi, yani onu konuşacağız Cüneyt. Altın için uzun vade tam bir felaket, dolar için tam bir felaket senaryosu. Çünkü satın alma paritesi açısından dolar dezavantajlı. Ayrıca ABD'de cari açık öyle bir halde ki kimse çözüleceğini düşünüyor. Yani nasıl çözülecek hiçbir şey yok. Sadece para basıyorlar. ABD ekonomisi toparlayamıyor işte konut sektörü vesaire, istihdam falan. Bütün bunlarla birlikte doların zayıflaması, uzun vadede zayıflama süreci tekrar gündeme gelecektir. Ama şu haliyle küresel dengeler, küresel politik kaygılarla dolar biraz topluyor.
Bu arada arkadaşlarımız ekrana getiriyorlar. Yunan parlamentosunda Yunanistan milletvekillerinin konuşmaları başladı. Güven oyu var biliyorsun bugün. Gece saat 12'de olacak. Enteresan bir saatte. Türkiye saatiyle saat 12'de güven oyunu alması bekleniyor ya da güven oyuna gidecek Yunan hükümeti. Ama parlamentoda konuşmalar bununla ilgili başladı. Bugün Yunanistan için gerçekten tarihi bir gün olduğu öne çıkıyor. Eğer sokaktaki muhalefetin gücü parlamentoda güven oyu vermemek şeklinde tecelli edecek olursa, çünkü muhalefet partileri diyor ki başbakana, yani bu işin peşini bırak. Bu işi daha fazla sürdürme. Çünkü 350 milletvekillik bir parlamentoda sadece 155 milletvekili onda. Hani bu işi çok zorlama, bırak güven oyunu. Daha sonra yeni seçilecek hükümet baksın bu duruma. Ama hani Papandreou da bu konuda sonuna kadar gitmek istiyor. Dolayısıyla bugün hakikaten Yunanistan için çok kritik ve tarihi bir gün.
Evet, önemli. Aynen, aynen öyle. Şimdi bütün bunların yanı sıra tabii bu dolardaki kargaşa diğer emtialara, altına da farklı şekilde yansıyor. Altın burada tabii her zaman kazan kazan, yani her halükarda bir güven aracı olarak öne çıkan bir enstrüman olarak diğerlerinden ciddi şekilde ayrıştı ve doların güçlenmesine karşı ciddi bir düşmeye karşı direnç gösteriyor. Aslında iki tane şey var. Yani piyasalarda işte buradaki durum, Yunanistan falan, yatırımcılar ne zaman, yatırımcı her zaman biliyorsun güven ve istikrarı severler. Böyle bir ortam biraz zedelenmeye, endişeler başlayınca güven aracına talep artar. Güven aracı olarak hep ABD doları vardı. Son zamanlarda altın var. Ama şimdilerde artık ABD dolarının da bu kargaşası, belirsizliği, çıkmazı içinde tek başına altın ortaya çıkıyor. Dolayısıyla altın bir tercih enstrümanı olarak Güncel koşullardan, endişelerden farklı olarak değerlenmeye devam ediyor.
Ama Ateşan, altın her zaman sen bu yorumu yaptın. Ben de katıldım aslında bu yoruma çoğu zaman ama farkını çok belli etmeye başladı. Yani sabah bir grafik gösterdik. Birazdan tekrar bakarız ona. Diğer emtialarla altın arasındaki fark hiç bu kadar açılmamıştı. Yani gümüşünden tut da paladyumuna kadar, bakırından işte nikeline kadar bütün emtia fiyatları dünya ekonomisindeki soğumayı bir şekilde fiyatlarken altın tek başına.
Altın tek başına.
Yani bir ara altın gümüşü aldı çekti yanında götürdü. İşte bir ara diğer hani değerli metaller arkasına takıldı. Onların hepsi patır patır döküldü. Altın kaldı ve diğerleri.
İşte bu şunu söylüyor. Sen bakır, kalay, çelik vesaire enstrümanlarına baktığında tamamen ekonomiyle, hatta hep diyoruz ya bakır, doktor bakır, profesör bakır falan, ekonominin genel göstergesini gösteren emtialar, arz talebini gösteren. Gümüşe baktığında ikisi birden var. Hem endüstriyel özelliği var hem de yatırım, finansal özelliği var.
Özelliği var.
Altına gelince altın finansman özelliği çok kuvvetli oldu. Dolayısıyla altın tek başına tüm diğer ekonomik gerilemeyi, uluslararası ilişkilerde zayıflama, talebin azalması, bütün bunları bir kenara itip tamamen yatırım aracı olarak talep gördüğünden diğerlerinden farklılaşıyor herhalde.
İşte altının bu fiyatı biraz beni ürkütüyor açıkçası. Eğer altında bu kadar, bu seviyeye rağmen hiç kısa vadeli çözülme olmuyorsa, yani en ufak bir düşüş fırsatı vermiyor 20-30 doların dışında. Hani altında fiyatlama yapanlar çok mu kötü bir senaryo fiyatlıyorlar? Bunu insan zaman zaman düşünüyor.
Şimdi iki tane şey var altında Cüneyt'te. Yani sırf piyasaya kalsa birdenbire boşaltırlar ve ciddi olarak da yatırımcıların canını yakarlar. Bunu yapmaları çok kolay. Birçok enstrümanda yapıyorlar ama
Bu kar cebe konur diyorsun altında, yani piyasa normal şartlarda buna profit take etmesi lazım.
doğal olarak yapar, evet. Hatta yin yang gibi aşırı tepelere, diplere de çıkarabilir. Ama altında artık bir küresel katılım var. Yani bugün Hindistan'daki vatandaş, Çin'deki vatandaş para aratıp da Çin'de çok ciddi borsalar, yasallaşması, altın yatırım falan önü açıldı.
Evet.
O da vatandaşların her biri bir ons altın alsa, burada piyasada istediğini yapsa talep tarafı yine hala altını güçlü tutar diye düşünüyorum. Ama tabii kısa vade işler zor, yani altın çıkacaktır belli yerlere geldiğini düşünüyorum. O bakımdan ben bugünlerde altına bir temel verilerden ziyade teknik noktalarda kırılma, tetikleme, orada kaçma, ilave etme gibi stratejilere uygun görüyorum ki bu tamamen piyasa profesyonellerinin işi, yani hiç de kolay bir şey değil aslında.
Peki kalkalım grafiğimize bakalım o zaman. Altında çünkü konuşmak gittikçe zorlaşıyor. Bu grafikte de altının son dönemdeki zaten yukarı doğru çıkışı çok net bir şekilde gözüküyor. Geçen yılın, bu yılın Şubat ayından beri altın soluksuz bir şekilde yukarı çıkıyor.
Evet Cüneyt, hep öyle. Hatta daha geriye baktığımızda 10 yıllık trend artık altın. Altında Bütün teknik göstergeler, bir tane MACD'ye baktım fakat birçok kısa dönem teknik göstergelere bakıldığında bunların hepsi bullish dedikleri, yani altını yükselme yönünde destekleyen ve herhangi bir endişe getirmeyen göstergeler şeklinde davranıyorlar. Ama altının uzun vadeli yahut uzun vade içinde daha kısa vadeli bir yükselme eğiliminde biz geçenlerde geldik ki bu seviyeler 1520 seviyesi oldukça kritik demiştik. Gerçekten bu seviyelere kadar geldi ama bütün kargaşaya rağmen, diğer emtialar düşmeye rağmen altında 1520 desteği önemli bir direnç olarak göründü ve altın tekrar toparlamaya başladı. Şimdi ne olur? Altını daha önceki bu grafikte de yine birkaç hafta önce yapmıştık. 1577 civarı önemli bir direnç olarak, özür dilerim az önce 1520 için destek demeliydim direnç yerine. 1577'de direnç olarak görüyoruz. Eğer bugünlerde az önce baktık kaç, 1540'lar civarında galiba.
44 civarı.
Bu 40 üzerinde muhtemelen yeni bir hedef olarak daha önceki tepelerde 1560-65 arasını zorlayacaktır diye düşünüyorum. Tamamen teknik olarak bakıyoruz. Bütün bunların hepsini bir paranteze alıp altın fiyatları bu süreç içinde 1520 dolar onsun altına düşmemeli. O seviyenin altına gelirse piyasadaki psikoloji değişir ve kısa dönemli bir kar realizasyonu için altını daha düşük seviyelere sarkıtabilirler düşünüyorum. O bakımdan az önce dediğim özellikle altını alıp bir kenara koyanlar için bunlar hiç önemli değil. Hiç bir önemi olmayan hiçbir
Şu an konuştuğumuz hani altını ben alayım, işte direkt yastık altına, direkt kasada biriktireyim şeklinde uzun vadeli kalsın yerler için zaten orta vade, uzun vadeli trend nereden alırsan al koy diyor.
al koy, hiç bakma.
Ama bizim şu an yapmaya çalıştığımız şey daha kısa vadeli, bugünden yarına, bugünden birkaç hafta sonrasına pozisyonunu hesaplamak isteyen yatırımcı için geçerli.
Bir o, bir o. İkincisi ve daha önemlisi kaldıraç kullananlar için.
Kaldıraç kullan, doğru.
Çünkü kaldıraç kullandığında uzun vade alıp yastık altına koyup yatamazsın. Biliyorsun genel olarak hisse senetleri piyasasında mesela sen iyi bileceksin bunu. Bütün yumurtaları aynı sepete koyma derler.
Evet.
Halbuki kaldıraçlı enstrümanlara geldiğinde bütün yumurtaları aynı sepete koy ama sepeti izle. Yani diğerlerini tek tek daha sepeti iyi tut anlamına.
Sepeti iyi tut.
O bakımdan kaldıraç keskindir ve kısa vadede bakılmak durumundadır. Doğrudan doğruya işte VOP yahut vadeli işlem, vadeli kontratlar alınabilir ama bu tür getiriler, riskler keskin olabilir birçokları için. Onun yerine daha ziyade opsiyonlar biraz özellikle alım opsiyonları yahut alım varantları son derece rahattır. Benim riskim bu kadar deyip koyarsın, alırsın.
1520 dolar aşağı kırılmadığı sürece Ateşan, şurada belirtmiş olduğum 1520 kırılmadığı sürece yukarıda ilk söylediğin 1560-65 aralığı, daha sonra da eğer bu seviye kırılacak olursa bir önceki 1575'ten sonra 1600'e gitmesi söz konusu olacak.
Anladım. 1600. 1600'e kapı açılacaktır. Ama yani Dediğim gibi
Ama buna diyorsun ki belki topyekün pozisyon almak yerine alım opsiyonlarıyla bir miktar parayı koyup ancak sadece o parayı kaybetme riskiyle girmekte fayda var.
şimdi piyasalar evet yükseliyor. Altın için özel bir durum dedik. Diğerlerinden farklı ama altın da eninde sonunda ciddi bir düzeltme yapacaktır.